İlçenizde en çok konuşulan güncel konu nedir?
Buradaki denizlerdeki lağım kokusu. Yani sürekli koku var burada geçmeyen bir yosun.
Sahil bence. Ben sahilin çok konuşulduğunu düşünüyorum. Özellikle bu yıl çok kirli olduğuna ilişkin büyük eleştiriler var.
Burayı hani arzumuz benim kendi şahsi daha sosyal alanları geniş, sahil bandının daha aktif bir şekilde. Şu an burası Mokap'tayız. Mokap en zaten cıvcıvlı yeri. Hani bunun birazcık daha dağıtılarak farklı yerlerde olmasını istiyoruz.
Bu temizlik olayı, sahiller bayağı pis. Denizden koku geliyor.
Plansız binaların ve şehirleşme yani köylerin yani artık kalkması, mahalle haline gelmesi her şeyin ve tarım alanlarının yok edilmesi. Yani plansız bir nüfuslaşma var.
Belediye olarak sıkıntımız yok. Hiçbir sorunumuz yok ama insanların ekonomik sıkıntısı var.
Bu yıl için sahilden hiç memnun değiliz. Sahilimiz çok kirli. Denize giremiyoruz. Girenler çok sıkıntılı. Sıkıntılar yaşıyoruz. Hani belediyenin en kısa zamanda bu işle ilgilenmesini istiyoruz.
Burada sahil kenarının tamamen temizlenmemesi, sahilin yosun dolu olması.